Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Anime Race Clicker'a yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu bölümde oyuna son güncellemeyle gelen yarışı bitireceğiz. Oyundaki en pahalı petlerden bol bol açacağız. Daha önce hiç görmediğiniz kadar güçlü petler yapacağız ve hızlara ulaşacağız. Eğer sizler de videoya like atıp kanalımıza abone olduysanız hadi şimdi videoya geçelim. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Anime Race Clicker'dayız ve size anlatacağım bir sürü şey var. Sanırım siz de birazcık farklılık seviyorsunuz. Mesela arkamda bir ordu var. Ha dostum, şunlara da bir bakın. Bu sadece anlatacaklarımdan bir tanesi arkadaşlar. Evet, şu an oyunda gördüğünüz gibi 7 tane pet takıyoruz. Bir önceki bölümde 4 taneydi. Peki bu nasıl oldu? Satın mı aldım bunları? Hayır. Hemen şuradan Premium Shop'a girelim arkadaşlar. Sahip olduğum şeylere bakalım. Otomatik pet açma var. 2x Shurikens var. Şans var. Süper şans var. Bunlar pet açmadaki şanslar. Altılı pet açma var. Ve artı 3 pet takma var. Bir de Easy Fusing diye bir şey var. Bu ne diye soracak olursanız birazdan göstereceğim bunu. Bunların her biri arkadaşlar çok pahalı, binlerce Robux isteyen şeyler. Ben bunlara o kadar para mı verdim? Hayır. E abi nasıl aldın o zaman bunları bedavaya? Nasıl aldım? Oyunun yapımcısından rica ettim. Dedim ki kardeşim bak dedim, ben senin oyununda bu kadar video çekiyorum. Bana birazcık kıyak geçebilir misin dedim. Bedava şeyler verebilir misin dedim. O da dedi ki olur. E ben de dedim ki çok iyi, ver o zaman. Aynen bu şekilde oldu. Ya bir de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ben şimdi adama diyorum ki ben YouTuber'ım diyorum. Hani bana birazcık bir şey verebilir misin? Bu sefer dalga konusu oluyoruz. Diyorlar ki madem YouTuber'sın niye kendini Robux'la almıyorsun? Robux'um yok ki. Bizim Türkiye'de yaşadığımızdan doların 18 lira olduğundan haberleri yok herhalde arkadaşlar. <laughs> Gerçekten durum içler acısı. Düştüğümüz hale bak arkadaşlar. Alacak Robux'umuz yok diye oyun yapımcılarından dileniyoruz. Neyse aldık ama. Arkamda ışıl ışıl petler var. Hemen onları da göstereyim size. Bakın Rainbow Epic. Mystic Pet'i Shiny yaptım. Mystic arkadaşlar bu. 7 tane pet takıyoruz. Hepsi birbirinden güçlü, ışıl ışıl. Ama bunlar eskide kaldı. Ben videodan önce bayağı kastım. 1.73 SX paramız var. Şu anda son bölümde değiliz bu arada. Son bölüme doğru ilerleyelim. Hatta teleport olalım direkt arkadaşlar. Clover Race. Hemen şuradan teleportumuzu atıyoruz. Son bölüm işte burası. 2 QN ve 10 QN istiyor petleri açmak için. Bizdeki SX QN'in bir üstü. Bayağı bir paramız var anlayacağınız. 99 tane de bayrak kastım. Bunlarla petlerimize güç basacağız. Şimdi bakın geç kalmış halimle bile hemen bir otoclicker'ı açıyorum. Bu bir önceki yarış arkadaşlar. En son bu yarışı bitirememiştik. Bunu da bitirdiğimizi göstereyim sizlere istedim. Şu an o kadar çok hızımız var ki yani tıklama yapmasam bile rahatlıkla bitirebiliriz. Merak etmeyin. Geç tıklamamıza rağmen 18.75 milyon hızımız var. E bu süpermiş. Biz bayağı hızlıyız yani. Daha videonun başındayız. Şimdi gideceğiz de son bölgedeki petleri açacağız. Onları craftlamaya çalışacağız. Bayağı bir şey yapacağız. Güncellemeyle gelen diğer şeylerden de bahsedeyim. Arkadaşlar petlere level sistemi gelmiş. Mesela benim bu petim gördüğünüz gibi 11 seviye ve gücü %22 artıyor. Bu gerçekten çok iyi bir oran. Bununla beraber oyuna değişik potlardan da gelmiş. Mesela burada 3x finisher potu var. Ben bundan bir tane çıkarttım ama kullanmadım. Videoda kullanacağım. 2x'te hero'lara kasılan XP için boost var burada. Anlayacağınız baya güzel şeylerden gelmiş. Şurada da arkadaşlar Trail Shop var. 50 bayrak karşılığında bunu alırsak %1 shuriken bonusu alıyormuşuz ama 50 bayrağa değmez ya, ben almayacağım o yüzden. En alttaki 250 bin bayrak istiyor bir de ya, yuh yani. Evet şu anda yarışı fazlasıyla bitirdik. İkinci tura bile giriyoruz. Girmeyeceğim ben, <laughs> gerek yok. İsterseniz şimdi birazcık pet açalım arkadaşlar.
2 QN'lik mi 10 QN'lik mi? Yani ben bunlardan deneme amaçlı birkaç tane açtım. Ama şunların ikisi arasında çok da fazla bir fark yok bence. O yüzden 2 QN'lik açalım daha iyi. Otayı alıyorum şimdi arkadaşlar. Bir de altılı açacağız. Ben buraları hızlandıracağım. Hep beraber bakalım neler çıkıyor. İyi seyirler. Evet, şu anda envanterimiz dolmuş. 2 tane Legendary çıktı. Daha şans potu bile kullanmadım çünkü bizde ultra şans bonusu var. Hemen şu envanterdeki çerçöpü düzenlememiz lazım. Petlerimizi bir birleştirelim. Bakalım yeni petlerin gücü ne kadarmış. Öncelikle en dandiyle denemek istiyorum. He, bir de göstermediğim bir tane şey vardı arkadaşlar. Bakın neredeydi o? Şundan bahsediyorum. Burada Easy Fusing diye bir şey var. Ne işe yaradığını göstereceğim. Normalde oyunda hatırlarsanız her bir tane pet %20 verirdi ve 5 tane pet %100 yapardı ya. Bende 4 tane. O özellik 4 tane petle %100 yapmanızı sağlıyor. Yani her bir pet %25 veriyor. Önemsiz gibi gözükebilir ama aslında çok önemli. Çünkü mesela Void yaparken 5 tane Rainbow Pet'e değil 4 tane Rainbow Pet'e ihtiyacımız var. Çok büyük kolaylık. Hemen şunları bir yükseltelim. Şimdi Uncommon ve Common'ı bir üst tura geçirdim ben. En dandik alanlar 488k veriyormuş. Bir üstündeki de 502k veriyor. Bunlar bizim kullanabileceğimiz seviyede değil. Hatta ben bunları şimdi Void atmayı deneyeceğim %75 şansla. Yanma lütfen. Güzel bir başlangıç yapalım. Geçti. Çok güzel. Bakalım bu Void olduğu zaman kaç K veriyormuş? 894K. Hala bizim kullanabileceğimiz seviyede değil maalesef. Bir de şu luck'ları deneyelim. Bunların gücü aslında iyi. Yakmazsak güzel bir sonuç alabiliriz. Yanmadı, güzel. Bakalım bunların gücü 923K'dan kaça çıkmış? Hangisiydi ya o? Peti kaçırdım. Ha şuydu, 1.38 milyon. Hala kullanabileceğimiz seviyede değil. O yüzden şimdi birazcık daha pet açmaya karar verdim ben. Oto'da ve altılı altılı açacağız. Altılı altılı açmak da gerçekten bayağı bir önemli arkadaşlar. Çok büyük kolaylık. YouTuber olmak ne kadar güzel ya. İstiyorsun adamlardan veriyor. Gerçi isteyip de alamadıklarım da oldu. Adamlar takmıyor beni. Neyse, sağlık olsun. Envanterimiz doluyor hemen ya. Şunlara ben bir ayar çekeyim hemen. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuradan bir tane şans potumu da kullanacağım ben. Ve buradaki common ve uncommon'ların çıkmasını engelleyeceğim. Sadece rare ve üstleri kalacak bizde. Açılımımızı yapıyoruz. Bayağı bir açabiliriz. Hatta muhtemelen paranın bitmesini beklemem. Legendary çıktı ilkinden. Mükemmel. Evet, şimdi bakalım neler çıkacak.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Evet, envanterimiz tekrardan fullendi. Bayağı bir Legendary çıktı. Epic de çıktı yani. Tamam, çok fazla şans bonusum var, ondan çıkıyor farkındayım ama yine de şaşırtıcı oluyor yani. Şunları hemen bir üst tura geçirelim. Şu epicleri de aslında var ya, Void bile yapabiliriz ya. Bayağı bol keseden veriyor çünkü. Rare'ları da yaparız. Bu bölümde bayağı gelişeceğiz arkadaşlar. Çok mükemmel petler yapacağız kendimize. Ben şimdi %75 şansla şunları da üst tura dönüyorum. Bunlar bir önceki bölgenin Legendary'leri.
Yanmadı. İlginç. %75 ile bunları da deneyeceğim ben. Paramız o kadar çok ki yaksam bile üzülmüyorum. Bak yanmıyor şu anda. Paramız olmadığında paşa paşa yanıyor ama. Şu anki petlerin gücüne bakalım. En iyilerini giy dediğimizde evet Legendary'yi giyebildik. Ben şimdi hızlı açılımlar daha yapacağım. Buraları izletmeyeceğim. Sonuçları hep beraber birazdan bakarız. Bir durum vaziyet kontrolü yapalım. Envanter tekrardan doldu. Bunları %100 şanslı atıyoruz bir üst tura. Şimdi Rainbow'larımıza bakalım neler birikmiş. Burada 4 tane Rainbow birikmiş. Evet, ilk Void'imiz geldi. Rare Void yaptık. Burada o epikleri de Void yapabiliyoruz. Allah bilir kaç hız verecek. Birazdan bakacağız. Hemen bir kontrol yapalım arkadaşlar. En iyilerini giyelim. Evet, bir tanesi 2.68 milyon. Rare olan nerede ya? Bu muydu o? Bu da 2.38 milyon, karıştırmıyorsam eğer. Hemen bir kullanmadığım petleri ben depoma atmak istiyorum. Bu şekilde olmuyor. Hemen envanterimiz doluyor çünkü. Evet arkadaşlar, bayağı bir açtım ben. Neler geldi neler, inanamazsınız. Hemen göstereyim. 2 adet mistik çıkardık. Bayağı bir legendary, sayamayacağım kadar epic ve rare çıkardık. Hemen gidip şimdi bunları birleştiriyoruz. Hızlıca halledelim şimdi bunları. Evet, şimdi ben hepsini rainbow yaptım. Şimdi bir de mistik yapma zamanı. Mistik epic yapıyoruz. Ay, %75 ile bastım yanlışlıkla. Umarım yanmaz. Yanma. O iyi. Yırttık. <laughs> Şimdi arkadaşlar Void Legendary yapıyoruz. 2.22 milyondan bakalım kaça çıkacak gücü. Ben de merak ediyorum. Hemen en iyi petlerimizi giyelim. 3.34 milyon oldu. Daha bunları enchant basacağız. Gerçi bir dakika. Biz şu an Void yapamadık. Rainbow yaptık. Void için bir daha basmamız gerekiyor. Vallahi ben kalan parayı da basacağım. Void pet yapmak istiyorum çünkü. Ben şimdi şipşak bayağı bir pet açtım. Shiny yaptım onları. Bakalım Rainbow yapabilecek miyiz? Evet, ilk Rainbow'umuz geldi. Bunları da atalım. Güzel, bunu da geçirttik. Şimdi Void için bize ne lazım? He, bir tane daha Chermy lazım. Vallahi %75'te deneyemem. Çok riskli. Bunlar bir de çok değerli. Yeter be, pet açmaktan yoruldum resmen de yapacak bir şey yok. Son 504 QM paramız kaldı. Evet, artık son petlerimizi de açıyoruz. Bayağı biraz paramız kaldı. Bu arada abi niye 10 QM'lik pahalı olanlardan açmıyorsun diye merak edenler varsa. Şimdi birincisi bunlar 5 kat daha pahalı. Yani 5 kat daha az pet açacağımız anlamına göre. İkincisi de aralarındaki güç farkı yok denecek kadar az. O yüzden paramı boşa harcamıyorum. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere. Hızlıca şunları bir halledelim. Bakın bu arada az önce bir tane daha mistik çıkardım. %75 şansla mistik pet riske atılır mı? Yapılır mı ya? Neyse önce bir şunları yapalım. Ondan sonra oraya bakarız. Yani mistik çıkarmak gerçekten çok zor. Bir de riske atmak çok mantıklı olmayabilir. Kararsız kaldım. Void kısmına gelelim şu anda. Evet, 4 tane Epic Rainbow'umuz var. Bir tane Void yapıyoruz bunları. Şimdi son kalan paramla da zaten çok fazla pet açamayacağız. Onları da harcayacağım. Belki bir tane mistik çıkar. Onları da bir üst tura atarım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şansa bala mistik çıktı. Gerçekten çok iyi oldu. Hiç risk atasım yoktu. Bakalım oyunun en değerli mistiğini craftladığımız zaman ne oluyormuş? Shiny mistiğimiz oldu. Hatta şunlar da birikmiş. Bunları da shiny yapalım. Bayağıdır petlerimize bakmıyoruz. Hatta burada bir tane başarım kazanmışız. Mistik çıkarma başarımı. Hemen şimdi petlerimize bakıyoruz. 14.18 milyon gücümüz var. En iyi petlerimize gittik. 20 milyon oldu. Daha tıklama yapmadan, enchant basmadan. Bak birçok oyunda geliştik ama bu oyunda bir başka geliştik. Resmen dünya rekoruna koşuyoruz dostum. Arkadaşlar petlerimizin gücüne bakalım. 3.58, 3.34. Bizim o bastığımız mistiği kullanabiliyoruz mu ya? Shiny yaptığımız hangisiydi o? O pet nereye gitti? Hangisiydi ya o? He, Zetto 2.66 milyon güç veriyormuş. Bu bölümde o kadar çok şansımızı denedik ki kafam karıştı. Şimdi bizim elde kalan şöyle petler var. Mesela %50 ile bunu deneyeyim ve geçmedi. Tamam. Mesela Yuno %25 ile Legendary deniyoruz. Zaten kullanmıyorduk. Yanarsa da bir şey olmaz ve geçti. Bunu da %25 ile deniyoruz. Bir tane daha Legendary salladık %25 şansla. Bu yandı. Şunları da %75 şansla deneyelim. Umarım geçer ya. Bundan bu yanmasın. Bu yanmadı. Güzel. Mesela arkadaşlar bizde şundan 3 tane varmış. Void'e salladım. Lütfen yanma. Bu değerli bir pet. Yanma, A geçti. Bir tane daha Void yaptık. Uy. Şu Zora'ları da Void'e deneyelim %75 şansla. Bu da geçsin ya. Bu da nadir sayılır. Bu da geçti. Çok iyi gidiyoruz ya. Harikayız. Tekrardan güçlere bakmak istiyorum. Neredeyse 21 milyon. Şimdi sıra enchant basmakta. Asıl olay burada kopuyor arkadaşlar. 50 tane enchant basacak kadar paramız var. İlkini Charm ile deniyorum. Power'ı tutturmamız lazım. Shuriken olmaz. Bize power lazım. Bakalım 3.58 milyon olan gücü power geldiği zaman kaça çıkacak? Gel artık ama be. Tüm bayrakları sen de harcamak istemiyorum. Evet, power kaç seviye? Oy! 4 seviye verdi. 4.30 milyon oldu gücü. Hemen buna da basalım. Tek de power gelse var ya. Ah bir tek de power gelse. Ah gelse bir o. Yok ya, gelmiyor. Valla bayraklar gidiyor. Shuriken gelmeye devam ediyor. Bu şekilde olmaz. Hadi ama be, hepsinden şuriken veriyorsun kardeşim. Bak, bak yine şuriken verdi. 5 tane falan bastım. Yine 6. da şuriken geldi. Ya power gelir misin artık? 7. de şuriken geldi. Ben inat ettim. Power. <laughs> 5 seviye şuriken geliyor ama bizim power'a ihtiyacımız var. 10 kere şuriken geldi. Lanetli pet. Pet'i değişelim. Tamam, son bir tane daha basıyorum. Hadi yine şuriken verdi. Arkadaşlar bir dakika, gir çık yapmamız lazım. Spin gelmiş. Ona da basalım. Bir totem motem bir şey yapalım ya arkadaşlar, taktik verin. Tamam çıktık. Bak lütfen artık şuriken verme. Lütfen şuriken. Ah power geldi, tamam. Kaç seviye? Bir seviye. Neyse hiç yoktan iyidir. Buna da basalım. 3 milyonluk bir adet daha pet var elimizde. Tek de power geldi. Bir seviye gelme. Ya bir seviye gelme ya. Neyse. Devam devam devam. Buna da power geldi. Bakalım kaç seviye? Oy, 5 seviye power geldi var ya, fena. Hemen bu Void karakterimize de basıyoruz. Buna da tek de power geldi. 2 seviye, tamam. Buna da basıyoruz. Lucky geldi. En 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 işe yaramayanı geldi diyebiliriz. Shuriken de işe yaramaz. Neyse ki bol bol bayrak kasmışız biz ya. Bu da inat etmiş. Bayağıdır basıyorum, power gelmiyor.
Bir shuriken geliyor, bir luck geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonunda power geldi. Kaç seviye? 5. Tamam. Hemen şuna da basalım. Mystic petimize de basmadık demeyiz. Evet, power geldi. Kaç seviye veriyorsun? 1. 1 verme ya. Tamam, şu an bir gücümüze tekrardan bakalım arkadaşlar. 23.81 milyon tıklama yapmadan. Şimdi bir seviye power gelenleri tekrardan deneyeceğim ben. Mesela bu. Bir seviye çok kötü. Evet, power geldi. Kaç seviye veriyorsun? 3. Güzel. Buna da bir seviye gelmişti. Bunu da tekrardan denemek istiyorum. Evet, power 2 seviye. Tekrardan bir bakalım. Bunların seviyesi iyi. Ha, bunun bir seviyeymiş mesela. Değiştirebiliriz. 17 tane daha basma hakkımız var. Evet, power geldi. Kaç seviye veriyorsun? 4. Çok iyi. Buna tekrardan deneyeceğim ben arkadaşlar. En kötü bir 3 seviye vermesini bekliyorum çünkü. 2 olmaz. Zaten 2 idi bu. Shuriken hiç olmaz. Evet, power kaç seviye geliyorsun? 1. Hayır, zaten 2 idi bu. Yine power geldi. Kaç seviye? 1. <laughs> Dalga geçiyor ya bizde resmen. Tamam, power lütfen güzel bir şey. Oley be. En son bu kaldı. 2 seviye power'ı kalan. Buna da bir 4 seviye falan gelse tadından yenmez. 7 tane daha basma hakkımız var. Bence güzel bir şey gelir. Power verdiğin kaç seviye? 2. Zaten 2 idi. Son 3 tane basma hakkımız kaldı. Güzel bir şey ver. Aha, 2 kaldı. Power gelsin ya, tamam, ne geliyorsa gelsin. Ay, son hakkımız. Lütfen power, lütfen. Hayır be. Neyse, olsun artık. Hemen bir petlerimizin en iyisini tekrardan giyiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda hiçbir tıklama yapmadan 24.73 milyon hızımız var. Akıllarda tek bir soru. Acaba tıklama yaptığımızda hızımız kaç olacak? Bir şey diyeyim mi? Çok fazla olacak. Ben de öyle düşünüyorum. Şunlara baksanıza ya, hepsi parıl parıl parlıyorlar resmen. Şurada bir de ekstra bir tane daha pet takmak için bir görev vardı. Hemen bir teleport olmak istiyorum. Hangi yarışta gösteriyordu onu ya? Aynen şurada. Bakalım kaç tane petimiz eksik kalmış. 14 tane daha pet yaparsak aslında bir tane daha hero giyebiliyormuşuz ama uğraşmaya gerek var mı? Şimdi tek yapmak istediğim tıklamak. Bu 3x Finishers potunu da kullanacağım ben. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Öğrenmiş oluruz hep beraber. Biz daha bu petlerimize seviyede kasacağız. Bunların hızı var ya bayağı bir artacak. Tıklama başına 6.40K alıyoruz. O da paramız çok az olduğu için en son 8K falan alıyordum ben param çokken. 26 milyon hızı geçtik bile. 26.56K arkadaşlar. Otoranı açtık. Ne kadar hızlı olduğumuza da bir bakın. Serverda zaten en hızlı biziz. Bize yakın olan bizden bir yaklaşık 4-5 kat daha güçlüyüz. O kadar güçlüyüz. Bu oyunu da paramparça ettik. Biz gerçek bir proyuz dostum. Gerçekten arkadaşlar bu oyunda öyle böyle gelişmedik. Bayağı güçlüyüz şu anda. Şu petlerin güçlerine bakar mısınız? 4.30 milyon ne demek? Üstelik daha bir seviye bu. Mesela bu 11 seviye %22 daha güç alıyor. 2 tane Shiny Mystic'imiz var. Void Epic'imiz var. Daha ne olsun? Hem de oyunun en son gelen petleri bunlar. Bakın şu anda daha 50 küsür saniye varken oyunun en zor parkurunu bitirdik. Tekrardan gireceğiz şimdi. He, bu 3 kat bayrak veriyormuş. Şimdi anladım ben. Kullandığımız pot 3 kat daha fazla bayrak almamıza yarıyormuş arkadaşlar. İkinci turda da oyunun son kısmına kadar gelmeyi başardık. Baksanıza 38 QM paramız olmuş.
Ben bir tane daha deneyeceğim ya şuna. Belki tek de gelir power. Ha, ne diyorsunuz? Gelmedi, <laughs> tamam, gelmezmiş. Evet arkadaşlar, bu güncellemeyi de paramparça ettik. Gücümüzü maksimumun maksimumuna çıkardık gerçekten. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Arkamda parlayan bebekleri görüyorsunuz zaten. Durum vaziyet tam olarak bu şekilde. Videomuzun da burada sonuna geldik bence. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.